Açacağım.
Söyle.
Ne yaptı şimdi sizlere? Oyuncak kanalına hoş geldiniz. Ben şimdi sizlere açıyorum ben de. Çok merak ettim.
Ne açıyorsun?
Ya bir insanlar şimdi
Hot Wheels araçları açacaksın. Evet. Mehmet Hot Wheels araçlarımızı açıyor.
tamam.
Bir dakika şöyle bir gösterelim.
Şunu açacağım. Ve Mehmet.
Bir dakika dur. Tamam açacağız. Bir dakika.
Tamam açıyorum ben de. Çok merak ettim. Ben de çok ama fark ettim.
Evet. Şimdi açıyoruz. Aç. Bunu açıyor şu anda arkadaşlar. Wow. Evet, göster oğlum arabalarını. Evet. Eski arabalarımızın yanına 10 tane Hot Wheels yeni araba geldi arkadaşlar.
Kamyonda. Tamam. Bu kardeş üstünde ondan gider.
Eski arabalarımıza 10 tane araba geldi.
10 tane araba var burada. Ama gitmiyor.
Tamam, bu Hot Wheels'leri tanıt oğlum.
Bunda da var. 2 tane araba var. 2 de.
2 tane olur mu? 10 tane var ya.
10 tane var onu. Şu da canavar balık arabası. Bu ısırıyor.
Balık ısırıyor.
Bu fantastik araba bu.
Fantastik araba. Evet, başkalar.
Moderne çalışıyor. Şu fantastik bir alaş araba. Bu fantastik araba.
Evet, onu koyalım. Bu nasıl bir araba?
Şimdi tamam bu kamyon taşıyor.
Kamyon taşıma arabası.
Anneciğini taşıyor.
Evet.
Hadi.
Şuna bakalım.
Bir de araba şöyle bir. Şurada bir beni var.
Tamam, kutumuza geri koyup hadi tekrar tanıtalım.
Atalım.
Tanıt oğlum. Tanıt. Tek tek çıkar tanıt.
Çek. Şu kutuda var. Wow! İçinden oyuncak araba var. Ondan sonra oyuncak Hot Wheels arabalar var.
Tamam.
Şimdi de açtım.
Kutumuzu açtık. Şimdi oyuncak arabalarımızı tanıtalım.
Şunu koy bir.
Tamam, koyduk onu.
Ne oldu? Şimdi sizlere açacağım. Nasıl bir araba? Fantastik araba. Nasıl bir balık araba? Kapı var.
Şurada bir fantastik araba. Şurada bir koyun. Şurada bir fantastik araba. Kapıları da açılıyor. Ve evet, bakın. Şöyle bir bant. Şöyle bir fantastik araba. Fantastik var. Şurada bir oyuncak araba var dedim. Şurada iki tane var. Odun. Hadi. Şu balık arabası. Bir fantastik var. Bu da yapmıyor sadece. Sen de arkadaşın sana söyle.